Çok stresli ve gergin bir insanım. Antidepresan kullanınca resmen uyuşur. Hiçbir şey yapamıyorum. Beni rahat bir insan haline getirecek bir öneriniz var mı? Var tabii ki. Antidepresan kullanınca resmen uyuşturuyor zaten. Morfin. Aslan yelesi, sarı kantaron, ormuskot. Aslan yelesi. Aslan, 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 aslan yok. Aslan yelesi, sarı kantaron, ormuskot. Bağırsağınızda sorun yoksa mini set yeterli. Aslan yelesi seti. Aslan yelesi beyinde tadilat, tamirat yapıyor. Ormuskot beyni salgılamış serotonin, noradrenalin, dopamin, glutamat, melatonin, prolin gibi hormonları artırıyor. Ormus Gold ise beyni temizliyor. Ağır metal, kimyasal reset atıyor. Bir de zafran ürettik. Bu da yeni. Zafran, orme, zafran. Bu daha ağır vakalar için.